Çene eklemindeki kasılmalarınızın, çene eklemini sürekli sıkmanızın aslında belinizi, hatta ayak bileğinizi doğrudan etkilediğini biliyor muydunuz? Yani burada bir problem varsa belinizde tutukluklara, ayak bileğinde şiddetli burkulmalara neden oluyor. Bakın hemen bunu bir testle anlatayım. Eğer çene ekleminizde ciddi bir gerginlik varsa öne doğru eğildiğinizde yeteri kadar esnek olmadığını göreceksiniz. Hemen ağzınıza bir adet kalem koyun ve çenenizi artık sıkmayın. Dolayısıyla biraz daha öne doğru eğildiğinizde çok daha rahat eğildiğini göreceksiniz. Vücut bir bütün. Çene eklemi gergin olduğunda beyne sürekli kasılma hissi gönderiyor. Bu da ayak bileğine ve belinizdeki ciddi anlamda kasılmalara neden oluyor, spazmlara neden oluyor. İşte genel anlamda vücudun bir bütün olduğunun en büyük kanıtı bu. Bu gönderiyi kaydet ve mutlaka sevdiklerinize gönderin. Özellikle çene eklemi gergin olanların sadece gergin olmanın çene ekleminde olmadığını herkese anlatın.